Bir saat kalmış. Orijinal hesaba geçeceğim, burada söverim sana.
Bu Alman Alman ne?
Suriyeli değil.
Bu ne- oğlum ya.
Alman mı?
Alman, Germany.
Alman, Arap.
Desene açlık.
Açlık oğlum ya. What Turkish bla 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 bla.
Al, açlık küfürdü lan.
Açlık küfür, no açlık. Ee, Şontana. This,
Ee, Şontana.
Sen salaksın sen. Sen salaksın.
Şontana.
Ha?
Şontana. Bana selamun aleykümü Almancı karılar şey diye öğretti.
La habibi.
Hurensohn. Hurensohn.
Horizon not good.
Not good. Ne demek? Selamun aleyküm değil mi?
Horizon uh,
this is this is no selamun aleyküm.
oh, look look Mef.
Selamun aleyküm Hurensohn.
Ya Mef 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 Mef.
Aynı değil mi?
Mef Mef Mef. Horizon say you say in in Turkism ananı sikim. This is
Aa.
Oğlum karıların ben gelmişini geçmişini o zaman.
Do, Şontana don't don't understand.
brother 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 that's not good.
No no.
That's not good
No.
No no benim bak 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 benim öyle bir kalbim yok.
brother.
No.
This brother Mef brother that's not good.
No.
No no ben A- Almancı karılar.
No pro no problem no pro no problem brother.
Almancı karı.
Selamun aleyküm.
Heh.